Problem
Bomb has been located.
Tamam bir dakika buraya kur. Tamam adam
burada karşıda.
Nerede?
Diğer side'a git. Diğer
Diğer side'a gel.
Geldim.
Gel gel. Ben geçiyorum buraya. Tamam kur buraya.
Kuruyorum buraya.
Ölme sakın, ölme sakın.
Vuramaz değil mi?
Defuser is online and active.
Tayyip dur bekle. Ben ona sürpriz yapıyorum. Gitme. Allah kahretsin.
Gitme Tayyip, kaç oradan, kaç oradan Tayyip.
Dur bekle.
Bomba atacağım ama Tayyip ölecek gibi. Ha oraya gitmiyormuş. Burada Tayyip.
Sen dışarıda dur.
Abi aim'ine çık.
Lan oğlum cross'uma çıkma ya.
Op four eliminated.
Çıkma kardeşim işte, yapma şunu ya.
He. Uyarıyoruz abi.
Uyarıyorum amına koyayım ya. Dinlemiyor, hiç dinlemiyor. Şuna bak ay Allah'ım ya. Bu nasıl bir vuruş abi?
Ölseydim ben böyle vermezdim zaten. Adam hiç beklemedi.
Ne diyor? Ne diyor Fatih bu ya?
Ne diyorsun ya sen?
Ölseydi vermezdin falan. Ne diyor oğlum? Benim öleceğimi falan düşünmüş ha.